Aa, ya demek öyle. Kuşlar neden ıslanmaz? Yağmurda uçan bir kuş gördüğünüzde ya da suda yüzen bir ördek gördüğünüzde bu soruyu sordunuz mu? Kuşlar neden ıslanmaz? Yeryüzünde bir sürü kuş türü var. Ve hepsi de birbirinden farklı. Mesela Alex. Sizi tanıştırayım. Alex, izleyiciler. İzleyiciler Alex. O bir muhabbet kuşu. Kuşların vücutlarını kaplayan tüyler var ve kanatları. Hepsi farklı. Renkleri, görünüşleri hepsi farklı. Ama hepsinde aynı olan bir şey var. Yağ kaplı tüy kesecikleri. Bu yağ tabakası soğuk kış günlerinde kuşların üşümesini engelliyor. Peki kuşlar neden ıslanmaz? Alex, siz neden ıslanmazsınız? Çünkü kuşların kuyruklarının altında bir kese vardır. Bu kese yağ kaplı tüy kesecikleridir. Kuşlar bu kesedeki yağ sıvısını gagalarıyla alır ve her tarafına sürerler. İşte bu sıvı tüylerin ıslanmasını engeller. Böylece kuşlar yağmurda uçabilir ve suda ıslanmadan yüzebilir. Size bunu küçük bir deneyle göstereceğim. Merak etmeyin, Alex'i kullanmayacağım.
Elimde gördüğünüz bu pamuklar kuşların tüylerini temsil edecek. Birisini iyice yağla kaplayacağım. Evet, işte yağla kaplama işim bitti. Bunu da yağla kaplamadan suya atacağım. İkisini birlikte aynı anda atıyorum. Bakalım hangisi ıslanacak, hangisi ıslanacak. Gördünüz mü? Bu ıslandı, bu da ıslanmadı. Yağla kaplamadığım pamuk hemen, hemen gördüğünüz gibi suyun içine çöktü. Yağla kapladığım su hemen içine çökmedi. Böylece kuşların neden ıslanmadığını gördük. Bir sonraki hayvanlar aleminde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.